Resulullah'ın Cenab-ı Hakk'ın emriyle iyilere bu tür durumlarda Kur'an'da bir müjdesi var. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, biz sizi kesinlikle sınayacağız. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ, korkuyla biz sizi biraz sınayacağız. Acziyetinizi hissedeceksiniz. وَالْجُوعِ, açlık, kıtlık olabilir. Yani emtialar, yiyecek, içecek, rızıklar eksilebilir. وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ, mallardan Cenab-ı Hak eksiltebilir. Hatta canlardan eksiltebilir. Ayetin soru müjdeyle bitiyor. Evet. Cenab-ı Hak dedi ki وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sen sabredenleri müjdele. يَعْلَمُ اَنَّهُ لَا يُصِيبُهُ اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَهُ. Bilirse ki kendisine Allah'ın yazgısından gayrısı isabet etmez. Mümin bir kimse bunlara göğüs gerirse, ölse şehit olur, sabrederse de muhtesip olur.